İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kartel 3 operasyonuyla Interpol tarafından mavi bültenle aranan uluslararası uyuşturucu kartelinin İstanbul Beşiktaş'ta yakalandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya, zehir taciri kartelinin Avrupa'da faaliyet gösteren kartellerle işbirliği içerisinde Güney Amerika'daki suç örgütleriyle bağlantıyı sağladığı ve suçtan elde edilen gelirin aklanmasında önemli rol oynadığının tespit edildiğini kaydetti. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Avrupa ülkeleri tarafından Batı Balkan kanadının yöneticileri arasında yer aldığı bildirilen Hırvatistan uyruklu Christian Palic, Interpol'ün mavi bülteniyle aranıyordu. Emniyet Genel Müdürlüğü koordinesinde İstanbul Narkotik Suçlarla Mücadele Şube, İstihbarat Şube, Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüklerimiz tarafından uluslararası takibe alınan Christian Palic, Kartel 3 operasyonuyla Beşiktaş'ta yakalandı. Operasyonu düzenleyen kahraman polisimizi tebrik ediyorum. Milletimizin duaları sizinle. Allah ayağınıza taş değdirmesin ifadelerini kullandı.